Bugün e, yazıda ekranında da gördüğünüz gibi bu oyunu oynuyorum ve bu oyunda çok güzel güncellemeler gelmiş arkadaşlar. Çok güzel işte ne bileyim işte sahil gelmiş mesela, başka sesler gelmiş, arabalar, arabalar, evler, bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü şeyler gelmiş. Ben size bugün onları göstereceğim arkadaşlar. Ama yani dün yine böyle bir şey çekmiştim arkadaşlar. Ee, Brookhaven güncellemeyi çekmiştim. Ama onu dün atamadım. Ee, az önce attım. Ee, şimdi de bu videoyu çekiyorum. Yine beyaz ekran veriyor. Bunu düzeltmeli miyim bilmiyorum ama kalsın bence. Yani beyaz ekran veriyor ama olsun bence yani. Bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir karakterimizi oynatalım. İnternet bu arada çok yavaş maalesef. Bakın şurada gördüğünüz olduğunuz taksi gelmiş. Mesela diğerlerini tam olarak bilmiyorum ama yine de ben size şöyle göstereyim. Evcil hayvanlarımızdan gelmiş mi? Yine beyaz ekran gösteriyor ya. Çok kötü bir şey bu. Maalesef gelmemiş arkadaşlar. Ama bu bizim için bir sorun değil. Çünkü petler var mı? Var sonuçta. Çünkü Brookhaven'da mesela pet yok. Bu benim hiç hoşuma gitmeyen bir durum. Brookhaven'da pet olsaydı daha güzel olurdu. Şimdi arabalardan ne gelmiş ona da bir bakalım. Arabalardan arkadaşlar bir tane taksi gelmiş. Öncelikle şu kırmızı şey gelmiş. Bisiklet yenilenmiş. Daha sonra kay, e, scooter yenilenmiş. E, şu motorlar yenilenmiş. Birkaç motor falan yenilenmiş arkadaşlar. E, geri yine e, bir ok- okul otobüsü var. Daha sonra bu zaten var mıydı tam olarak hatırlamıyorum ama şu gelmiş sarı. Diğerleri de güzel zaten. Şu kamp şeyi mi ne, o da güzel arkadaşlar. Ben şimdi şunu kullanacağım çünkü çok seviyorum bunu. Bu arada da ben e, yüzde yüz bugün e, premium alacağım arkadaşlar. Yarın da size videosunu yüzde yüz çekeceğim. E, bu arada e, yani şöyle diyeyim. Hani mesela bir videomuzda şöyle olmuş. Hmm, videomuz çok izlenmiş. Fakat hani böyle nasıl diyeyim, abone olunmamış, beğenilmemiş, sadece izlenmiş arkadaşlar. Ee, bence neden abone olmuyorsunuz? Şu yüzden, çünkü bizim e, biz şimdi yeni açtığımız için tabii YouTube kanalını, e, şimdi biz çok izlenmiyoruz. Bu sebepten de e, şu anda sadece on dört abonem var arkadaşlar. E, insanlar işte diyor ki bunu, bu zaten on dört abone, yani çok az abonesi var.
Ee, o yüzden bence bunu yapmayalım diyorlar. Abone olmayalım diyorlar. Zaten iyi değildir herhalde diyorlar. Arkadaşlar evet böyle oluyor. Gerçekten de böyle oluyor. Ben size ilk olarak şimdi evleri göstereceğim. Aslında, aslında ah, dilimden. Aslında ilk önce şeyi göstermeliydim. Ee, o de, sahili göstermeliydim ama e, böyle bir karar aldım. Arkadaşlar bu arada bu oyun Türkçe olmuş. Görüyorsunuz animasyonlar, evler, evcil hayvanlar, arabalar, araçlar, görünüm, avatar, geri bildirim. Ee, ve arkadaşlar şu köşede görmüş olduğunuz üzere bakın çarşamba yazıyor. Ee, biri otuz altı, otuz sekiz falan filan geçiyor diyor. Böyle yapmışlar işte, bence çok güzel bir fikir olmuş. Buraya da küçük bir ekleme yapmışlar. Buranın arkası falan da var arkadaşlar. Çok güzel güzel olmuş. Yani ben çok beğendim. Ee, size de oynamanızı çok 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 öneririm. Gerçekten Brookhaven'a çok benziyor. Ee, çok da güzel bir oyun. Sahipsiniz yazıyor bakın. Hepsi Türkçe olmuş. Evet hayır yazıyor. Bu konum ona, onaylansın mı? Tabii ki de onaylansın. Bakalım hangi evler varmış. Ev hangisi gelmiş ona bakacağız şimdi. Bakıyorum arkadaşlar, bakın. Şu ev yeni mesela. Mesela bu ev yeni. Ee, benim arkadaşlarımdan birkaç tanesi, yani beş tanesi tam olsaydı e, olurdu. Şimdi bakın üç arkadaş sahip olmalı diyor. İngiliz biri geldi. <laughs> Şu ev de yeni arkadaşlar. Vesaire vesaire. Bakın şu da yeni mesela. İşte bunlar benim en hoşuma giden bu arkadaşlar. Eğer gerçekten alırsam size göstermek amaçlı onu da alacağım. Şimdi size şu evi göstertelim. Bence bu ev çok yeni değil gibi duruyor. Şöyle alalım, sahiplenelim arkadaşlar. Ev gizliliği arkadaş olarak ayarlandı falan diyor. Ee, bu ev galiba yeni olmayabilir ama e, ben çok fazla girmediğim için tam olarak bilmiyorum bu oyunu. Ben genellikle Brookhaven'a giriyorum arkadaşlar. Hmm, Adopt Me ve diğer oyunlara giriyorum zaten. E, hani böyle size hangi oyunu önerebilirim falan diye bakıyorum. Ee, sevdiğin, sev, sizin de sevebileceğiniz güzel oyunları sizlere öneriyorum. Öyle böyle videosunu çekerek gösteriyorum arkadaşlar. Şurada da bir dolabımız var. Şöyle görmüş olduğunuz üzere açabiliyorsunuz fakat içinde hiçbir şey yok. Mesela bu tarafı çocuk eşyalar, bu tarafa büyük eşyalar koyabilirlerdi. Bence çok da güzel olurdu. Ee, bir şey daha diyeceğim. Bu odanın rengi değişiyor mu? Ona da bakalım bir.
Şöyle beyaz yapalım. Yok arkadaşlar bakın mesela sadece perdeler değişti desem yalan olur. Çünkü perdeler de aynı renkte. Hiçbir şey değişmedi. Yani öylesine yapmış olduk. Sadece şu duvarlar falan değişti. Bu duvar neden değişmedi hiçbir bilgim yok. Alakam yok. Zaten diğer yerleri de siz gezersiniz arkadaşlar. Bakarsınız. Ben şu anda size sadece göstermek amaçlı şey yaptım. Şurada bir televizyonumuz var. Çok tatlı, şirin durmuş. Burada da küçük bir lavabomuz. Oo, lavabo bayağı büyükmüş. Küçük dediğime bakmayın. Ama bayağı büyükmüş yani. Güzel duruyor. Allah. Evet arkadaşlar bu evimiz bu kadar küçük bir ev. Ee, yani çok da küçük değil denilmez ama iki üç kişinin yaşayabileceği bir ev. Ee, mesela parti varmış, yani parti veriyormuş. Onun evine geldim şu anda. Gördüğünüz üzere Nuray diye bir arkadaşımız parti veriyormuş. Böyle böyle arkadaşlar parti yeri de koymuşlar. Bu arada ben onu söylemeyi unuttum. Ee, onu da şey yapabilirsiniz. Nuray'ın partisi yazıyor. Nuray, Nuray yedi yüz otuz birin partisi diyor. Ama yani evde de pek bir şey yok ki. Olsa neyse de. Bir kişi beğenmiş mesela. Öyle öyle yapabilirsiniz. Beğendiğiniz zaman neler oluyor bir bilgim yok. Sadece bu eve gelip gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, böyle pasta masta koyuyorsunuz. Onları yiyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz. Bu kadardı. Ee, araba gelmemiş. Yani gelmiş ama gelmemiş. Ee, yani ben bu oyunun Türkçe olmasını çok sevdim. Brookhaven'da Türkçe olsaydı çok güzel olurdu bu arada. Yani insanlar bazen e, Türkçe yazamıyorlar çünkü. İlla İngilizce yazmaları gerekiyor. O zaman da tabii ki de zorlanabiliyoruz. Bakın şurada parti şeyi var. Şöyle gelmiş olduğunuz üzere. Nuray yazıyor. Balonlar falan filan asmışlar. Biz de verebilecek miyiz? Peki ona da bir bakalım. Hı, geçen geldiğimde verilmiyordu. Parti vermek yazıyor bakın. Şuraya basıyorsunuz. Daha sonra şöyle parti vermeye bastım. Bir partiye bir dakika. Okuyamadım, hızlı geçiyor. Bir parti. Ha, parti yapmak için eve dön diyor. Tamam, biz de eve dönelim. Ama nasıl? İnternetimiz çok yavaş.
Şimdi evime gidiyorum. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Yani Türkçe olması çok güzel bir şey. Neyin ne olduğunu bilmiyordunuz. O yüzden çok iyi oldu bence. Şimdi şöyle küçük bir parti verelim. Hem part, partinizi parti daveti diyor. Kafadan bir şey yazalım. Şöyle yazamıyor muyuz buraya? Heh. Şöyle küçük bir şey yazdım. Kafadan attım. Onaylaya bastım. Davetinizi düzenleyin diyor. Şurada davetinizi düzenleyin kısmı var. Ona bastım. Aa, gitti. Tekrar mı yazmam gerekiyor? Neyse yazalım. Arkadaşlar videoyu iki üç dakika ilerletin. Muhtemelen gelmiş olacak. Bekliyorum nokta. <laughs> Onaylaya bastım ve sonraki çevrim içi oyuncular hepsine gönderiyorum. Arkadaşlar hepsine. Tek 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 göndereceğim. Ya da dur. Türklere göndereceğim ben. Pink Pony. Türkmüş bu galiba. Ayaz T R falan yazıyor. Nuray'a da gönderelim. O bize atmıştı. Şöyle hepsini seçelim. Bence daha güzel olur. Gönder. Gönder, gönder gelsin. Press, press, sol. Press, press, sol. Gönder, gelsin. Ya. Uuu, şu anda uzay şeyi de gelmiş arkadaşlar. Ben onu hiç fark etmedim. Bakın şurada uzay şeyi var. Onu hiç fark etmedim. Bir dakika. Hayat kurtarmak için U F O'yu indir. Uf. Hayat kurtarmak için U F O'yu indir diyor. Dışarı kalırsam partiye sona erecek. Parti bitiyor yirmi altı saniye. Ay! Dışarı çıkınca parti sona eriyormuş.
Aa. Ama sadece bir kişi geldi. Bir kişi geldi. Bence şu anda partinin hiçbir önemi yok. Herkese davetiye gönderdim ama gelen yok. Ay, dışarı adımımı attığım zaman gidiyor arkadaşlar. Bu arada hiçbir gelen yok. O yüzden ben dışarı çıkıyorum. Parti de bitsin ya. U F O'yu nasıl yakalayacağım onu çok merak ettim arkadaşlar. U F O mufo gelmiş. Bence bu buranın da Brookhaven gibi bir gizemi var. Çözmek, çözmeyi bekleyen bir gizemi var. Ama ne? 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 Şöyle U F O gelmiş mi? Şuraya bakıyorum. Belki burada U F O vardır arkadaşlar. Ben çok merak ettim. U F O gelmesini falan bekliyor. U F O'yu yakala diyor. Birçok şey yazıyordu arkadaşlar. Ne oluyor? Ben şu anda çok heyecanlıyım. Bekliyorum. Burada U F O var mı ona bakmaya çalışıyorum şu anda. Çok garip bir olay. Yani çok garip. Gerçekten şu anda çok garipsedim. U F O'yu yakalaman lazım diyor. <gasps> Oh my god. Şuralara bir şey koymuşlar. Galiba U F O'yu patlatmak için falan arkadaşlar. Şimdi şöyle araç kısmına tekrardan bir bakalım. Belki U F O buradadır. Ya da böyle gizli bir yerde falan olabilir. Ya arkadaşlar ben U F O'yu bulamadım. Umarım siz bulursunuz. Çünkü arkadaşlar şurada bakın bir, bir sürü şey koymuşlar. Galiba U F O'ları patlatmak için ya da U F O'ları yakalayıp kendilerine çekmek için bir şeyler var. Ha, şurada da yenilenmeler var. Orayı da göstereyim. Hemen hızlı yapmak istiyorum. Çarşambaya geçmişiz. Az önce pazarda. Çarşamba gününe geçmişiz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şuraya bir itfaiye gibi bir şey koymuş birisi. Ya birisi koymuş ya da orada var. Aynen arkadaşlar galiba birisi koymuş. U F O nerede? U F O'yu çok merak ediyorum. Neredesin? Neredesin? İşte U F O. Çağırsak gelir mi acaba? Yok arkadaşlar bunu biri koymuş ya da kendiliğinden buraya bir şekilde düşmüş. Şöyle bir araç kısmına bir bakmak istiyorum. Böyle bir araba var mı? İtfaiye aracı yoktu sanki. Böyle hatırlıyorum ben. Hii, arkadaşlar gerçekten itfaiye aracı yok diyecektim de varmış. Boşuna telaşa düştük. Biri spamlamış buraya.
Şimdi ben size kısaca göstereceğim arkadaşlar. Şurayı hayır diyorum çünkü isteklerinizi kabul etmiyorum. Ya daha önce de söylemiştim ben zaten. Ha bu arada az sonra ıı, şeye başlayacak arkadaşlar. Meteor yağmuru, yani böyle gökten küçük küçük yıldızlar düşüyor. Deniz, deniz orada. Şimdi oraya doğru ilerliyorum. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atın, yorum yapın, abone olun. Son olarak da bildirim zilini tüm olarak ayarlayın arkadaşlar. Lütfen bunların hepsini sizden istiyorum. Bakın saniyeler kaldı. U F O galiba bu saniyede gelecek az sonra. Umarım gelirsen U F O. Çok istiyorum çünkü şu anda çok istiyorum. Yani U F O'yu ıı, görmek istiyorum aslında. Çünkü yani oraya bastığım zaman diyor ki U F O'yu önce yakalaman gerekiyor diyor. Bakın tekrar basalım. Bakın şöyle bastım. Hayat, hayat kurtarmak için U F O'yu yakal. <gasps> Aa. Ay, hayat kurtarmak için ya. Arkadaşlar şu an şok içindeyim. Yani e, şimdi biz bu U F O'yu yakalamazsak U F O dünyayı yok mu edecek? Sıfırlanacak mı her şey? Çok merak ediyorum. Bu arada şuraya da bir şey geldi. E, deniz şeyi gibi bir şey geldi. Onu da şimdi tam olarak söyleyemiyorum zaten. On, ona benzer bir şey geldi arkadaşlar. Ha, U F O'yu U F O gitti. Bir daha sefere iyi şanslar. Ya neredesin? U F O gitmiş. Şu an çok üzüldüm. U F O'yu yakalamak istiyordum arkadaşlar. Gerçekten U F O'yu yakalamak istiyordum ama ben. U F O neredesin? U F O. <laughs> Şaka yaptım tabii. Şimdi e, şöyle görmüş olduğunuz üzere kumlarla kale falan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Şöyle yaklaştıralım. Bu arada buraya da meteor yağmuru düşüyor. Az önce de söylemiştim biliyorum ama tekrar söylemek istedim ben. Şimdi bakın şuraya hemen yaklaşacağım. Ve göreceksiniz zaten. Bakın hemen şu köşede çok tatlı bir şey çıktı. Buna basıyorsunuz. Uh-oh. Ops. Ops. Düzgün bir yere getirmeniz gerekiyor.
Olmadı. Tövbe tövbe. Çıkara çıkara bunu mu çıkardın çocuğum ya? Bok çıkarmış ya. Bok ne yapmış? Ops. Ops. Diyecektim de. Ops ops olmadı. Uh-oh. Hop. Yeah. Good morning. Aa, bu sefer güzel bir şey çıktı. Yani boktan iyidir. <laughs> Çok komik Allah'ım ya. Ama arkadaşlar şuna çok hayret ettim. Şuna bakın. Cami gibi bir şey yapmış maşallah. Yanında da bok var. <laughs> Şöyle ateşi söndürebiliyorsunuz. Galiba. Evet bakın ateş söndü. U F O ne zaman gelecek acaba? U F O nerede? Neredesin U F O? Aa gitti. Bizim yaptıklarımız da mı gitti? Ana bizim yaptıklarımız da bok falan gitmiş. <laughs> Gömülmemiş yani arkadaşlar daha. Şöyle şuna basıyorum. Tekrar bir yapmaya çalışacağım. Umarım güzel olur bu sefer. Güzel ol, tamam mı? Uh-oh. Ben niye denk getiremiyorum? Gelsene denk. Of. Bu sefer ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı bu sefer arkadaşlar. Of ya çok gıcık. Gıcık bir şeysin. Olmuyor. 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 Olsana lan. Ağzına tükür. <gasps> Oh my god. Diyecektim de sadece kumlar biriktirmiş buraya. Kale yaptım sandım bir anda. Bir anda kendimi kocaman bir şaheser sanmıştım. Ama bir anlık esinti. <laughs> Of. Şu anda çok gıcık oldum buna. Aa. Ha bize dört beş. Anam! Kapkara bir şey. Tosbağa gibi bir şey koyduk ya oraya. Bakın beş kullanmamız gereken hak var. Oo, birini kullandık bile. Aa, iyi de ben dokunmadım ki. Of, sonunda olması lazım. Ama olmadı. Aa, aa, oh my god. No, no. Aa, kaplumbağamış. Kaplumbağa, kaplumbağa. Arkadaşlar meteor yağmur sanırım şu anda yağmayacak gibi duruyor. Şu ara, bu arada jet skilerine binelim. Jet ski. Çok farklı bir ismi var lan. <laughs> Bu arada şu çubuk gibi görünen şeylerle duş falan alabiliyorsunuz. Güzel şeyler yapabiliyorsunuz. Onu da söylemek istedim. İstedim.
Türk olmayanlara işiniz yoktur. E harfi yazıyor. E harfine basıyorsunuz, sür yazıyor. Yeah. Şurada bir şey var. Ne var orada? Ne var? Pişt. Canlı mı lan o? Köpek balığı mı? Aa, <gasps> oradan gerisine gidemiyorsunuz. Şurada bir şey var, onu çok merak ediyorum ha. Tamam tamam geri dönüyoruz biz. Ya gitme. Arkadaşlar şurada, şurada da sandallar var. Onlara binip karşı tarafa geçebiliyorsunuz. Ben şimdi şu şeyi, beyaz şeyi çok merak ettim arkadaşlar. Or- oraya doğru yüzeceğim ve onun ne olduğunu çok merak ediyorum. Ama ben sudan da çok korkan bir insanım. Şu an oyunda bile korkuyorum yani. Sudan her an, her an bir köpek balığı çıkacak da beni yiyecek gibi. Yunus balıkları kurtarır beni ama. Şu ne? Bunda boş yere koyulmuş bir şey arkadaşlar. Bakın üstüne falan dokunuyorum ama hiçbir şey yaramıyor bu. Gördünüz değil mi? Bakın kölgemin yanında hiçbir şey yok. Ha, buraya ışınlandık. Kölgenin yanında hiçbir şey yoktu. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Benim kölgem vardı ama orada hiçbir şey yoktu. O zaman burada da bir şey olması lazım. Onun da üstüne çıktığımızda böyle direkt oraya ışınlanmamız lazım. Aa, balona gelmiş kafamız. Evet arkadaşlar, videonun böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, arkadaşlar şu anda da ben e, videoya başlamadan önce şuraya gittim baktım. Her seferinde size orayı gösteriyorum ama umutsuz vakayla karşılaşıyoruz. O yüzden size boş boşuna yormak istemedim. Ee, boş boşuna göstermek istemedim. Bu arada metrobüs açılmamış daha. Açılsaydı yüzde yüz kesin gösterdim. Bu arada e, şurada bir tabela var. Orada normalde metrobüs olması gerekiyordu. Yani diğer güncellemede metrobüs gelmeyecek demektir. Diğer güncellemede şu üç şey gelecekmiş. Taksi, e, bebek arabası ve şu, bunun adı neydi ya? Unuttum. Neyse siz biliyorsunuz. İşte o gelecek arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yorum yap, abone ol, beğen. Bu arada şunları da dokunduğunuz zaman, hepsini topladığınız zaman size bir hediye veriyor. Onu unutmayın sakın. yüzde yüz unutmayın. Görüşmek üzere diyorum o zaman. Dur şu köpeğimizi de sevindirelim, öyle gitti. Mamasını verelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, her videoda söylediğim gibi arkadaşlar. Bakın ee, ben ban yedim. Bu yüzden çok üzgünüm. Sizin yorumlarınız, aboneleriniz falan beni çok mutlu ediyor. Lütfen, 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 lütfen abone ol, like at, yorum yap. Sonraki bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunlar üç şey ya. Çok kısa bir şey.
Bu arada Robux alacağımı da söylemiştim zaten. E, yorum yazdığın zaman da e, altına e, Roblox ismini yazmayı unutma lütfen. E, en kısa zamanda Robux çekilişi yapacağım. O zaman e, bize katılarak Robux çekilişimize e, katılabilirsin. Görüşmek üzere diyorum o zaman. Bay bay.